Şu an giriş kapımızdayız. Sol tarafta mutfağımız var. Şu şekilde e, balkona çıkıyorum. Yatak odası ve bir de ebeveyn banyosu. 105 metrekare. Şu an 3 artı 1 daireyi gösteriyorum size. Bu şekilde evin tamamını gezebilirsiniz. Şu an neredesiniz? Şu anda şeyde yemek masası. Yemek tamam parmağınızı çekelim. Yemek masasının oradasınız. Evet. Etrafınıza bakın. Bir anda işaret parmağınızın altındaki tuşa çift tıklamanız gerekiyor. Tamam, Şu an atlayabildiniz mi? Yok. Kanal nasıl Nasıldı? Çok güzel. Mükemmel. Bir numara. Oturma yerini beğendik. Bir de koridoru, mutfağı beğendik. Yani güzel yani. Biz niye geldik buraya? Bize çıksın diye geldik yani. Herkese çıkmasını isterim yani. Tabii önce de bana çıkmasını isterim yani. <laughs> önce bana sonra başka... dostsa çıkmasını isterim yani. Ev sahibi olmak çok iyi bir şey. Yani güzel bir proje. Ee, destekliyorum. Ee, çok iyi bir şey. Yok ben vuramam, benim dairem var. Ben, ben öğreneyim dedim hani şartlarına. Ee, da, dairesi olan e, giremiyormuş zaten. Siz düşünür Tabii düşünürdüm. Ya böyle bir avantaj her zaman olmaz yani iyi bir şey. Şimdi bu e, olduğu için şey sana dokunmaz. O bakımdan çok iyi yani. Ben yani çok iyi bir şey. İhtiyacı olan için bulunmaz bir nimet. Yoğunluktan dolayı da Bugün Samsun'dayız, yarın Samsun'dayız. İki gün boyunca sizlerle altımızla birlikteyiz. Merak edilenleri cevaplamak üzere. Misafirlerimiz şu anda tırımızın içerisinde hem uzmanlarımıza aklına takılan soruları soruyorlar. Hem de tamamlanmış Toki evlerini... <laughs>